Merhabalar kuzularım, tosunlarım. T Y T full tekrar videolarına devam ediyoruz. Dördüncü videomuzdayız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri yalnızca asitler için geçerlidir diye sormuş. Sıvı ve sulu çözeltili elektrik akımını iletir. Hayır, bu zaten sıvı hali hiç iletmez ki asitlerin, öyle değil mi arkadaşlar? Asitlerin sulu çözeltisi elektriği iletir. Bu bir, aynı zamanda sadece asitlere ait bir özellik değil, aynı zamanda bazlara da ait bir özellik. Sulu çözeltilerin H artı iyonu bulundururlar. Bunu da çizerim. Neden? H, e, asitlerde, sulu çözeltilerde H artı O H'tan daha büyük, bazlarda ise O H H artı'dan daha büyük. Yani baz çözeltilerinde H artı bulunmaz diye bir şey yok gençler. Bütün aktif metallerle tepkimesinden tuz ve hidrojen gazı oluşur. İşte bu ifade doğrudur arkadaşlar. Sadece asitlere ait bir özelliktir. Ee, şeyler, bazlar normalde metallerle tepkimeye girmiyordu hatırlayın. Ee, ama sadece amfoter metallerle tepkimeye giriyordu. Ee, cevabımız bundan dolayı Bursa'dır gençler. Aşağıda günlük hayatta karşılaştığımız bazı maddelerin pH değerleri gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki görselde hatanın düzeltilmesi için hangi maddeler yer değiştirilmelidir diye sormuş. Arkadaşlar bakın burada bir tane çamaşır suyu var. Çamaşır suyu temizlik maddesi. Temizlik maddeleri genelde bazik karakterliydi hatırla arkadaşlar. Çamaşır suyunun formülü N A C L O ya da N A O C L şeklinde de yazılır. Ama burada bir tane ne var? Domates var. Domates ise asidik değil mi? Bu asit, bu baz. Asitlerin pH'i yediden küçük, bazların pH'i yediden büyük. Bu ikisinin yer değiştirmesi lazım. Nerede var o? Çamaşır suyuyla domates. Ceyhan'da, cevabımız Ceyhan'dır. Ee, yukarıda verilen bileşiklerden hangileri asidik oksit sınıfında yer alır? Neydi asit oksit? Bir önce bilgi olarak da verilmişti. Ametallerin oksijence zengin bileşikleri. Metal çizerim. Beni ilgilendirmez. Metal çizerim. Ametal oksijence zengin. Yani oksijen sayısı ametal sayısından fazla olur. Evet, doğru cevabımız ne olur? bir ve iki yani Bursa olur. Doğal indikatörlerden olan e, demli çay asit çözeltisinde sarı, baz çözeltisinde koyu kahverengi rengi vermektedir. Taze demlenmiş çay örnekleri R M K kaplarını üzerine M R K kapları üzerine e, belirtilen maddeler ilave edildiğinde oluşan renk değişimi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi M kabının üzerine ne ilave ediyoruz? Asit. Bu vatandaş asit değil mi arkadaşlar? Asit, asitik asit. E, dolayısıyla asitik bölgede hangi renk alıyordu? Sarı. O zaman burası sarı olacak. Karbondioksit, bu da asit. Değil mi? Bu da sarı. N A iki O metalin oksiti bazik karakterli. Burada ise ne arkadaşlar? Koyu kahverengi. Sarı sarı koyu kahverengi, cevap Bursa. Aşağıda X, Y, Z elementlerin periyodik tablodaki yerleri belirtilmiştir. Üçüncü periyotta bulunan elementin değerlik elektron sayısı üçtür. Yani üçüncü periyot üç A grubu değil mi arkadaşlar? X üç A grubu. üç, üçüncü periyot üç A grubunda kim var? Alüminyum var, yani metal.
İkinci periyotta bulunan elementin değerlik elektron sayısı bir ise o zaman bu da bir A grubundadır. Y dediğimiz bir A grubu alkali metal, bu da metal. İkinci periyotta bulunan elementin değerlik elektron sayısı beş ise bu vatandaş beş A grubudur Z. Bu da ametaldir. Bu beş A, şu da metal oldu. Z dediğimiz ise ametal oldu. Peki buna göre X'in oksijenle oluşturduğu kararlı bileşik amfoter oksittir. Bu birazcık detay bilgi olmuş. X dediğimiz üçüncü periyot üç A grubunda bulunan alüminyumdur. Alüminyum da amfoter metaldir. Amfoter metalin oksiti amfoterdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade doğru. Y'nin oksijen ile oluşturduğu bileşiğin sulu çözeltisi bazdır. Metaller bazik karakterliydi. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. Z'nin oksijenle oluşturacağı bileşiğin sulu çözeltisi asitik olabilir. Evet. Ametallerin oksijenli bileşikleri de zenginse eğer e, neydi arkadaşlar? Asit oksitti. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir. H iki C O üç ve kalsiyum hidroksit çözeltileri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? H iki C O üç nedir arkadaşlar? Karbonik asit asittir. Bu ise bazdır. Her ikisi de turnusol kağıdına etki eder. Evet. Tesir değerlikleri farklıdır. Hidrojen sayısı iki, O H sayısı iki, tesir değerlikleri aynıdır. Oda koşullarında eşit hacimli ve derişimli çözeltilerde O H iyon sayıları eşittir. Bu ifade yanlış. Bu asit, buradaki O H az, bu baz, bundaki O H fazla. Dolayısıyla tesir değerlikleri farklıdır demiş. Bu ifade yanlış olacak. Doğrudur sorduğu için cevabımız ne olur arkadaşlar? Adana olur. Bir maddenin bazik özellikte olduğunu özelliklerden hangileri tek başına kanıtlar demiş. Yapısında O H grubunu bulundurması hayır. Mesela işte C H üç e, O H dediğimiz yapı, yapı alkoldü. Nötr özellik gösteriyordu. Birinci ifade yanlış. Metallere tepkime vermemesi, işte nötr oksitler de şeylerle tepkime vermez arkadaşlar. E, metallerle tepkime vermez. Metalle tepkime vermeye sadece bazlar değildir yani. Oda koşullarında pH değeri P O H değerinden büyük olması, işte bu ifade olur arkadaşlar. pH değeri eğer P O H'tan büyükse çözelti, yani pH değeri yedinin üzerindedir, çözelti bazdır. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletmesi, bu da hayır. Tek başına kanıtlayan hangisi oldu arkadaşlar? Yalnız üç, yani cevap Bursa oldu. Yukarıda verilen çözeltiler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci çözelti alkol çözeltisi. Yani nasıl bir çözelti arkadaşlar? Nötr. İkinci çözelti asit çözeltisi. Üçüncü çözelti ise baz çözeltisi. Peki B ve C çözelti elektrik akımı iletir çünkü iyonlarına ayrışır ama A e, iyonlarına ayrışmaz. B çözeltisinin suda çözülme denklemi evet böyledir arkadaşlar. Ortama ne verdi? H artı verdi, asitti. A ve C çözeltileri ele kayganlık hissi verir. A, C çözeltisi evet ama A çözeltisi hayır. Çünkü bu vatandaş alkoldür, bir baz çözeltisi değildir. Cevap Ceyhan'dır. E, B çözeltisi turnusol kağıdını rengini kırmızıya çevirir, doğru. üç çözelti H artı ve O H iyonu bulunur. Sulu çözeltilerin hepsinde H artı ve O H bulunur arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan'dır. X, Y, Z metalleri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z metalleri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. X metali hem H C ile hem de N A O H ile hem asitle hem de bazla tepkimeye giriyorsa amfoter olacak. A G Amfoter değil mesela işte. Bak diğerleri amfoter. Cevap direkt Adana çıktı arkadaşlar. Z, N, P, B, A, L. Kimdi bu amfoterler? Paşa babam e, sana zengin cariye alacak. E, bir de berilyum var değil mi? Toplam altı tane. Kurşun, kalay, çinko, krom, alüminyum ve berilyum. Gümüş bunların içerisinde değildir. Diğerlerine bakalım hadi. Soruyu tam okuyalım. Y H B R ile tepkime vermezken H N O üç ile H N O gazı çıkarır. Bu zaten olmaz. Bu da ne olacak? Yarı soy metal olacak arkadaşlar. Bak bunlar yarı soy yine. Z metal H iki S O dört ile H iki gazı açığa çıkar. Bu aktif metal de olabilir. Aktif metal olacak bu da. Bunların hepsi aktif metal. Yani A şıkkı olmaz. Diğerleri olur gençler. Şekildeki kaplara belirtilen X Y Z maddeleri eklendiğinde bir ve üçüncü kapta gaz çıkışı gözleniyor. Ne gaz çıktığı söylenmemiş. Ama e, hidrojen gazı çıkacaktır. İkinci kapta ise herhangi bir değişim olmadı. Bakın ikinci kapta kim var? H iki S O dört. Şimdi bir kere aktif metal olsa aktif metaller asitlerle tepkime verir. Bu bir. İki. Yarı soy metal olsa yani bakır, civa ve gümüş bunlar da yine H iki S O dört ve H N O üç ile tepkimeye giriyordu. Bununla da tepkime girmediğine göre bu da değil. O zaman bu Y dediğimiz ya altın ya da platinden bir tanesi. Öyle değil mi arkadaşlar? Ee, peki devam edelim. Şimdi birincisi N A O H ile tepkime verenler ise kim olacak arkadaşlar? Ee, amfoter metaller olacak. Amfoter metal. Bak bu olmaz işte. Şu amfoter, amfoter, amfoter. Cevap direkt Bursa. Bu N A iki C O üç karbonatlı bileşikler asitlerle tepkimeye girer. Bu bakır da H C L ile tepkime vermez arkadaşlar. Diğerleri doğrudur. Cevabımız Bursa'dır. Şekildeki magnezyum karbonat katısının bulunduğu A kabı, Z N metalinin bulunduğu B kabı, tamam. Ve bakır metalinin bulunduğu C kabı pistonlu kaba bağlanmıştır. Tamam. Kaplardaki katılar üzerine yeter, yeterli miktarda derişik H iki S O dört. Buradan H iki S O dört ilave edersek karbonatlı bileşiklerin asitlerle reaksiyondan ne oluşur gençler? Karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu amfoter metal H iki S O dört ile ne gazı çıkaracak? Hidrojen gazı açığa çıkaracak. H iki S O dört bakırla reaksiyonu sonucunda ne açığa çıkaracak? Yarı soy metal olduğu için S O iki gazı açığa çıkaracak. Peki H iki S O dört eklenir kısa bir süre sonra pistonlu kaptaki pistonun bir miktar yükseldiği gözlenir. Tamam. A ve B kaplarına açığa çıkan gazlar farklıdır. Evet farklı. A'da karbondioksit, B'de hidrojen. B ve C kaplarında açığa çıkan gazlar yanıcıdır. H iki yanıcıdır. Evet. S O iki de yanıcıdır. Yanar ve neye dönüşür? S O üçe dönüşür. Bu da doğru. Pistonlu kapta bu, toplanan gazlar homojen karışım oluşturur. Gaz gaz karışımları her zaman homojendir. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir gençler. Aşağıdaki kaplarda bulunan çözeltiler birbiri içinde şekildeki gibi karıştırılıyor. İçeride ne var? H üç P O dört yani asit. Yukarıdan ne geliyor arkadaşlar? Baz çözeltisi geliyor.
Net iyon denklemi. Asit baz tepkimelerindeki net iyon denklemi neydi? Asitten gelen H artı ile bazdan gelen O H'ın birleşip su oluşturduğu tepkimeydi. Dolayısıyla birincisi olur. Nötrleşme olayı gerçekleşir, doğru. Oluşan tuz bazik özellik gösterir. H üç P O dört zayıf asittir arkadaşlar. Bu ise kuvvetli bazdır. Oluşan tuz bazik özellik gösterir, doğru. Tepkime sonunda ısı açığa çıkar çünkü nedir arkadaşlar? Ee, asit baz tepkimelerin hepsi egzotermikti. Zamanla çözeltinin pH değeri azalır demiş. Hayır. Ee, sonuçta bu asit, asit çözeltisinin üzerine baz ilave ediyorsun. Yani nötralleştiriyorsun. pH yediye doğru yaklaşıyor. Eğer fazla da gelirse yedinin üstüne de çıkar. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız Edirne'dir deriz. Ve tepkimesine göre dörder mol H iki S O dört ve N A O H etkileştirildiğinde bir miktar sodyum sülfat ve su elde ediliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi dörder mol aldım. Peki bire karşılık kaç giriyor? iki giriyor değil mi arkadaşlar? O zaman buradan iki mol girer. Buradan da kaç mol girer? dört mol girer. N A O H biter. birden bir oluştuğu için iki mol bundan oluşur. Bundan da kaç mol oluşur arkadaşlar? dört mol oluşur. iki mol sodyum sülfat oluşur. Doğru. N A O H tamamen tükenir. Doğru. Son karışım asidiktir. Ortamda bak dört vardı. İkisini harcadım. iki, iki mol ne yaptı arkadaşlar buradan? Arttı. Dolayısıyla son durumda ortam asidiktir ifadesi de doğru olacaktır. bir mol karbonik asit içeren sulu çözeltiyi tamamen nötralleştirmek için. Karbonik asit ne? Karbonik asit H iki C O üç. Bundan bir mol. Yani bu çözeltinin içerisinde bir çarpı ikiden iki mol ne var arkadaşlar? H artı var. E, tam nötralleştirmek için iki mol O H lazım. Potas kostik K O H. Bundan iki mol alırsam iki mol O H almış olurum. Olur. İkincisi asit, bunu almam bile arkadaşlar. bir mol sönmüş kireç. Sönmüş kireç ne arkadaşlar? C O H iki. bir molünden iki mol hidroksit geldiği için bu ifade olur. Cevabımız bir ve üç Denizli'dir. Aşağıda gerçekleşen kimyasal olaylardan hangisinde asit baz tepkimesi gerçekleşmemiştir diye sormuş. Bal arısının soktuğu bölgeye diş macunu sürülmesi. Bal arısı asidik, e, diş macunu bazik olur. Temizlik kovası içerisinde konulan çamaşır suyu bazik, tuz ruhu asidik olur. Zeytinden, zeytin toplandıktan sonra acı tadının giderilmesi için süt kostik, zeytin e, içerisinde asit, e, yağ asidi taşır arkadaşlar. Onları giderilmesi için kostik kullanılır. Yani N A O H olur. Diş macunu fırçalanan diş, e, dişler temizlendikten sonra yeni, yenilen portakalın ağızda kötü bir tat bırakması. Portakal asidik, diş macunu bazik olur. Su ısıtıcılar, ısıtıcıların içinde oluşan kireç. Kireç ne arkadaşlar? Kireç baz. Süt kostik, o da baz. O zaman burada öyle bir reaksiyon gerçekleşmez. Cevap Edirne'dir. Soru altı. Asitlerin ve bazların günlük hayattaki kullanımı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Mide ekşimesini gidermek için magnezyum hidroksit maddesi bulunan ilaçlar alınabilir. Evet, çünkü baz. Ekşime nereden? Asitten kaynaklanır. Aki, akü asidi olarak bilinen asidin formülü, maddenin formülü H üç P O dört değil, H iki S O dörttür. Yalan.
Sıvı sabun yapımında K O H kullanılır. Doğru. K O H ve N A O H, e, sabun yapımında N A O H katı sabun, K O H da sıvı sabun yapımında kullanılır. Bundan dolayı cevabımız bir ve üç, yani ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Pardon, Denizli oldu. E, cevabımız. Yukarıda formülü verilen madde ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Baktığımız zaman bu yapı şu kısma ne kısım diyorduk arkadaşlar? Hidrofob kısım diyorduk değil mi? Suyu sevmeyen kısımdı. Çünkü yapı sadece karbon ve hidrojenden oluştuğu için apolar yapıya sahip. Bu kısım ise arkadaşlar hidrofildi. Baş kısım diyorduk. Hidrofil. Bu kısım ise polar yapıya sahipti. Ve potasyumlu olunca da bu sabuna ne sabun diyorduk arkadaşlar? Sıvı sabun olarak isimlendiriyorduk. Birinci ifade doğru. Temizlik sırasında X kısmı suyu, X kısmı su, Y kısmı kir ile etkileşir. Hayır, tam tersi. Suyla etkileşen kısım polar olan, yani Y kısmıdır. X kısmı ise apolar olan kirle etkileşir. Y kısmı hidrofildir. Evet, bu ifade doğru. Doğrudur sorduğu için cevabımız Denizli'dir. Yukarıda kavram haritasında verilen sabun ve deterjanların özelliklerinden hangileri ortaktır diye sormuş arkadaşlar. Polar kısmı suda çözünür. Evet. Her ikisi için de doğru. Hidrofildir çünkü. Ee, yağ asitlerinden oluşur. Hayır. Sabunlar yağ asitlerinden, şey ise deterjanlar ise petrol türevinden. İkinci ifade yanlış. Ortak değil. Sert sularda temizleme özelliği vardır. Hayır, bu e, şeyin özelliği. Deterjanlar için geçerli. Sabunlar için değil. Çevreyi kirletmez. Bu da hayır arkadaşlar. Bu da ortak değil. Sabunlar kirletmez. Deterjanlar parçalanamadığı için kirletir. Bundan dolayı cevabımız Adana'dır. Dokuzuncu soruda yine so, e, sabun molekülünü vermiş. Şu kısım A kısmı dediğim kısım ne arkadaşlar? Apolar, yani hidrofob kısım. Şu kısım ise polar kısım. Bu katı sabunu ifade eder. Kir apolar moleküldür demiş. Evet, apolar moleküller genelde apolar moleküllerdir ve apolar kısımla etkileşirler. A kısmı baş kısım değildir arkadaşlar. A kısmı kuyruk kısmıdır. Kirle etkileşir ama baş kısım değildir. B kısmı su ile etkileşen hidrofil kısmıdır. Bu ifade doğrudur. Doğrudur sorduğu için cevabımız Ceyhan'dır deriz. Sabunlar ve deterjanlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Her ikisi de hidrofil ve hidrofob kısmı içerirler. Doğru. Sert sularda sabunlar deterjanlara göre daha etkin temizlik yapmaz. Deterjanlar sabunlara göre daha etkin temizlik yapar. Deterjanın kullanılmaya başlaması sabunlara göre çok daha eski zamanlara dayanır. Hayır. Deterjanın daha şurada kaç, belki yetmiş seksen yıllık ömrü var arkadaşlar. Onun öncesinde tüm sabundu. E, deterjan yeni kullanılmaya başladı. Sabun ta çok eski çağlardan beri kullanılan bir e, temizlik madde, malzemesi arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız yalnız bir, yani Adana'dır. Polimer yapılar ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Doğal veya sentetiktir. Evet arkadaşlar. İkili veya üçlü bağın bağları monomerlerinde bulundururlar. Evet. Zaten o e, monomerlerindeki pi bağları, bunlara pi bağları diyorduk. Üç, ikili veya üçlü bağda pi bağı var. O pi bağı açılarak e, polimerleşme tepkimesi gerçekleşiyor.
Tek kullanımlık bardaklar polistiren polimeridir. Doğrudur. Güneş ışığından etkilenerek zararlı kimyasallar oluşturabilirler. Evet, anlattık arkadaşlar, konu anlatımının içerisinde, doğrudur. Polietilen tereftalat sentetik kauçuk olarak bilinir. Hayır, bu pet bardakların yapımında kullanılan polimerdir. Bundan dolayı cevabımız yani yanlış olan Edirne'dir. Yukarıdaki kimyasal tepkime sonucunda oluşan X kimyasal maddesi için. Şimdi buradaki X kimyasal maddesi ne? Reaksiyonu denkleştirecek olursanız C O C L iki yani kireç kaymağı. Birinci ifade doğru. Kişisel temizlik maddesi değil. Hijyen ürünüdür arkadaşlar bu. Reçel yapımında reçelin dağılmasını önler. Bu ifade doğrudur. Cevabımız Denizli'dir gençler. Kozmetik malzemeleri ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Tamamı doğal bileşeni olup geçtim direkt bu cümleden geçtim. Bir kere kozmetik malzemelerin içerisinde bir sürü kimyasal var. Doğal değil yani. Koruyucular, koku maddeleri ve ftalatlar içerirler. Doğru. Estetik, genç ve güzel görünmek için kullanılan ürünlerdir. Bu da doğru arkadaşlar. Doğru cevabımız yani yanlış olan yalnız bir Adana'dır. Son sorumuz. Yukarıda verilen sabun ve deterjanın özelliklerinin hatasız yazılması için hangi maddelerin yer değiştirmesi gerekir? Çevreyi kirletmez, doğru. Ham maddesi petroldür, yanlış. Bu değişecek. Kiri çözen kısmı apolardır. Doğru. Yüzey aktiftir, doğru. Suda çözünen kısım polardır. Evet. Vücut temizliğinde kullanılmaz. Evet. Çevreye zarar vardır. Evet. Tam maddesi yağ asit değil, petrol türevidir. Şununla şunun ne yapması lazım? Yer değiştirmesi lazım. iki D cevap Bursa'dır diyoruz. Aşağıdaki hazır gıda, e, aşağıdakilerden hangisi hazır gıda alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? Zararsız katkı maddesi içeren gıdalar tercih edilmeli. Doğru. Saklama koşullarına uygun olmayan gıdalar tüketilmemelidir. Doğru. Gıdanın üretim ve son kullanma tarihleri kontrol edilmelidir. Doğru. Hazır gıdalar yerine doğal gıdalar tüketilmelidir. Bu ifade genel olarak doğru tabii ki. Doğal gıdalar tüketilmeli ama e, soru ne? Hazır gıda alırken dikkat edilmesi gereken hususlar arkadaşlar. Onun için bu ifade yanlış. Son kullanma tarihi yıpranmış gıdalar tüketilmemelidir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Aşağıda verilen mad- aşağıdaki maddelerden hangisinin yaygın kullanım alanı yanlış verilmiştir diye sormuş. N A C L O çamaşır suyu dezenfeksiyon doğrudur. Benzoik asit koruyucu madde, tatlandırıcı demiş. İşte bu ifade yanlış arkadaşlar. Koruyucu madde olarak kullanılır. Kauçuk otomobil lastiği doğru. Potas kostik e, yağ parçalayıcıdır, yağ çözücüdür arkadaşlar. Doğru. P T F E politetrafluoretilen teflon tavada doğrudur. Cevabımız Bursa'dır. Yukarıdaki maddelerden hangileri monomer olarak kullanılabilir? Monomer neydi? Polimeri oluşturan en küçük yapıydı değil mi arkadaşlar? Çift bağ var. Bu polietilenin monomeri. Bu politetraflorun e, monomeri. Bu da olur. Ama burada pi bağ yok ki polimerleşebilsin. Çift bağ ya da üçlü bağ olması lazım değil mi? Şunu görürseniz ya da şöyle bir şey görürseniz bu vatandaş polimerleşebilir. Bu olmaz arkadaşlar. Kullanılabilir diye sorduğu için cevabımız Denizli'dir.